Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili Fal Aşkım ailesi? Öncelikle kısa bir açıklama yapayım. Aşk ve ilişkiler grup çalışmamıza kendisiyle birlikte toplam 4 kişi dahil olmuş olursanız, yani siz ve 3 kişi bir özel fal hediye edilecektir. Onu bildirmiş olayım. Instagram'dan Fal Aşkım sayfasına yazabilirsiniz. Nasıl şartlar nasıl olacak diye öğrenebilirsiniz. Evet, fincanın dış kısmına bir geçelim. Evet, birilerine ah ettiğinizi görüyorum. Birilerine hakkınızı sanki içinizden daha öncesinden helal etmiş, işte helalleşmiş gibi düşündüğünüz bir kişi ya da kişiler, bir grup, böyle bir sülaleyi de göz önüne getirebiliriz burada. Belki hayatınızdaki kişinin ailesi, geçmişte size yaşatılanlar, belki kendi aileniz, geçmişte yaşatılanlar, eşiniz belki size yaşattıkları ya da hiç alakası yok iş yerinizden size yaşatılan bazı durumlarla ilgili de söyleyebiliriz. Hepinize farklı farklı düşünülebilir. Çünkü bakın burada birileriyle yüzleşiyorsunuz. Bir gerçekle yüzleşiyorsunuz. Bu iç dünyanızda da olabilir. Birdenbire aa, Allah Allah, ben aslında onları affettiğimi zannediyordum ama hiç unutmamışım yani. Hala aynı kin, aynı nefret bende varmış yani diye yüzleşeceksiniz. Bu da herhangi bir olayın tetiklemesi sonucunda gerçekleşecek gibi görünüyor. Bakın konuşmalar, şurada gözyaşı, yüzleşme. Yani burada iyi giden bir ilişkiniz varsa, muhabbetiniz daimse, iyiyse, aa ben düzeldim, iyi, iyi gidiyor, işte tam anlaşmaya başladık, ideal bir ilişki yaşıyoruz, işte ya da işte her şey yolunda, iş yerinde yolunda, şurada yolunda, burada yolunda diyen biriyseniz ve bir şeyleri kurcalamak isteyeceksiniz. Bir şey sizi böyle ne derler, dürtecek. Hadi konuş, hadi konuş, hadi konuş. Vay be falan der. Konuşmaya şöyle başlanılır ya. Vay be, ahımı da aldılar ya, bak nasıl çıkıyor gördün mü diye konuşmaya başladığın an karşı tarafı bir huylandıracaksın gibi görünüyor burada. Yani ne derler? Arı yuvasına çomak sokmak mı derler? Öyle bir şey. Biraz kurcalamak isteyeceksin. Biraz böyle sana dostane yaklaşsın isteyeceksin hayatındaki kişi ya da kişilerden birisinin. Hani dertleşmek isteyeceksin, konuşmak isteyeceksin, destek çıksın isteyeceksin. Belki burada amaç birilerine ahın değil de hayatındaki o kişinin sana evet canım haklısın, sana çok çektirildi, şöyle oldu, böyle oldu demesi bir cümleyle bitecekken muhabbet çok uzamış gibi görünüyor.
Burada dış kısım görüyorsunuz. Çünkü bağırıyor karşı taraf. Bak yine söylüyorum. Bunu bir kişi olarak algılayacak olursak bak görüyor musun tavrının nasıl bir tepkisi var. Yani aslında hiç konuşmama bile gerek yok. Fincanın böyle şekillerini göstersem artık siz bile yorumlayacak hale geldiniz. Hissiyat olarak da şekiller olarak da. Yüz ifadeleri, bakışlar, konuşmalar, öfkeler bakın nasıl gün yüzüne çıkmış. Hayır olsun hediyeleri nelerdir diyelim. Şöyle biraz akıtalım. Ben bağırmaya çalışıyorum. <laughs> Videolarda çok sesim çıkmıyormuş. Arada böyle bir bağırıyor. <laughs> Sesim biraz yükseldim ama ne yapayım işte normal seyrinde devam ediyor çünkü. Evet, yine çok düşüneceğinizi söyleyebilirim. Bakın, direkt hissiyat ne biliyor musunuz? <clears throat> Eğer işte ben ayrılmaktan vazgeçtim, işte yeniden hayatıma devam edeceğim dediğiniz bir noktada bir daha sizin yüzleşmenize neden olacak bu kişi ya da bu olay. Biraz öyle görünüyor. Yani demem o ki eğer ayrılık aşamasında olup da vazgeçmiş, barışmış, birleşmiş bir kişiyseniz veya işte yelkenleri suya indirip iş yerine dönmüş, iş arkadaşlarıyla iyi olmuş veya işte ailesiyle iyi olmuş bir kişiyseniz şöyle söyleyeyim. Tam böyle sistem sizi dener, tamam mı, bu aşamada. Biriyle iyi geçinmeye karar verdikten sonra o kişi yine size laf sokar. Tamam, çok dikkat eder davranışlarında, konuşmalarında ama kişi karakterini ne kadar değiştirebilir? Yani yine ortaya çıkacaktır ara sıra. Burada senin verdiğin tepki önemli. Hani şimdi karşındaki kişi bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor, tepkisi çok büyük. Sen hayatının merkezine kendini koyduğun zaman ambulans geçiyor. O yüzden bir takıldım. Allah'ım şifa versin inşallah. Bütün hastalara, bütün sıkıntısı, bütün zorlukları olan tüm insanlara Rabbim yardım etsin, meleklerini görevlendirsin inşallah, yardımcıları olsun. Herkes işini kolaylıkla halledebilsin. Evet, burada şimdi ne diyorduk? Sistem sizi deniyor. Yani diyor bakayım sen karar verdin. He, işte A kişisi sen karar verdin. Tamam, bu kişiyi affettin. Dur bakalım sen affetmekle her şey bitiyor mu bakalım? Evet tamam affettim, hadi gönlümü temizledim. Bakalım bir daha yaptığı zaman yine yüreğin incinince ne yapacaksın? Bir daha söylediği zaman, ağzından kaçırdığı zaman ne yapacaksın? Hayatının merkezinde sen varsan ne derlerse desinler tepkin Stabildir, aynıdır biliyor musun? Çünkü şöyle olursun. Diyelim ki birini affettin, tamam mı? Karşında yine o kişi böyle gün içerisinde seni bilip bilmeden kırdı. Sen gün içinde kendin için zaman ayırmışsan, işte ekmek paranı kazanmışsındır. Kimine göre kimisi evindedir, rahattır. İşte maddi sıkıntısı yoktur. İşte kendisi için birçok hobisini gerçekleştirmiştir. Sporunu yapmıştır, kitabını okumuştur. Oh mis sağlıklı beslenmiştir. Hayatında her şey mutlulukla doludur. Ama hayatındaki kişi narsisttir diyelim. Affetmiştir o kişiyi. Bir daha yapıyordur aynı şeyi. Çok takmaz biliyor musunuz? Çünkü hayatında her şey kendi etrafında döner. İster narsist olsun, ister kötüsü olsun, iyisi olsun, haysiyetsizi, şerefsizi, iyisi, neyse işte her neyse aklınıza gelebilecek her türlü insan olsun, tamam mı? Kime göre, neye göre iyilik, tamam mı? Ben bazen böyle iyi kötü diyorum. Yorumlarda yazıyorlar iyi kim kötü kime göre, neye göre. Haklısınız, doğrudur. Alışmışız işte bir kere ağzımıza pelesenk olmuş dilimize. Şimdi böyle bu durumda çok takmadığınızı düşünüyorum. Neden konu bu kadar uzadı? Bana hayatınızda sizi bir şeyler tekrar deneyecek, aynı konularla yüzleşeceksiniz. Diyelim ki bir hafta 10 gün önce, bir ay, 2 ay önce karar verdiniz. İşte hayatımı yeniden düzenleyeceğim, ayrı bir eve çıkacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım dediniz. Ama tekrar sular duruldu, tekrar evinizdesiniz. Canım, cicim, aşkım, bebeğim, annem, babam, kardeşim, akrabam, patronum dediniz. Eyvah, bir daha gün yüzüne çıktı. Burada görünen odur. Düşünüyorsun bak, derin derin uzaklara bakıyorsun. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşüneceksin. Şöyle çok destek görmeyeceğini düşünüyorum, hissediyorum. Ya hadi böyle akraba, eş, dost, kardeş desteği görmeyeceksin gibi gözüküyor. Tek başına kalacaksın ve aslında olması gereken biraz da bu olacak gibi. Tek başına aldığın kararı arkasında durmak, sonuçlarına katlanmak demek, pişman olmamak demektir. Birisine sormamaya karar veriyorsun. Hayatında artık aldığın eşyalara, alışverişlere, aldığın kararlara, yapacaklarına, yapmayacaklarına kendin tek başına karar vereceksin gibi duruyor. Bundan dolayı da gurur duyuyorsun. Kendinle iç konuşman, iç hesaplaşman rayına oturuyor gibi görünüyor. Güzel. Burada yalnızlık var, hüzün var, kimsesizlik var, gözyaşı var ama bunu kendi kendine oluşturmuşsun. Yani hani etrafındakiler seni terk etmemiş, kimse hayatından çıkıp çıkmak istememiş ama sen yalnız kalmak, iç dünyana dönüş yapmak istemişsin. Konuştuğun kişiler de sana <clears throat> stresten başka bir şey yapmıyor gibi görünüyor. Yani hani özüne dönüp iç dünyanda halletmen gereken bir şey olduğunu fark etmişsin.
O yüzden dünyaları verseler çözüm olmaz tabii ki. İstersen etrafında çok pozitif insanlar olsun. İstemiyorsan istemiyorsundur. Evet, şimdi şöyle. Bak şurada bir yılanlık yapan biri var. Diyorsun ki gözlerini yine böyle açmışsın. Diyorsun ki öf, yine insan gibi. Bak şurada konuşuyorsun. Bak konuşuyorsun. Ya diyorsun bak yine konuştum, yine aynı şey. İşte ben haklıyım, işte ben haklıyım, işte ben haklıyım, işte ben haklıyım. Burada birazcık böyle hep kendi kendine haklı gördüğün konularda doğru kararlar aldığını göreceksin. İşte birisi seni üzdüğü zaman he bak haklıymışım, bu insanla görüşülmezmiş. He bak bu insana emek verilmezmiş dediğin noktada haklı çıktığını gördüğün zaman kararlarının da arkasında durmuş olup ve bu seni tatmin edecek, yani iyi hissettirecek seni. Kendi kendinin aldığın kararların sonuçlarına katlanmak. Evet. Böyle halayla ilgili bir şey hissettim. Ya rüyalarına giriyor halalar, akrabalar bir taraf. Ya sen konuşuluyorsun, tamam mı? Konuşulduğun için rüyana giriyordur. Öyle hissediyorsun. Bir acaba iç dünyanda hesaplaşmaları yaparken yüzleştiğin kişiler mi hesap sordun? Bak çünkü burada görüyor musun? Bak şurada bayağı bir konuşulmuşsun gibi geliyor sana. Ve <clears throat> bu konuşulmuşluklar sana güven vermiyor, anladın mı? Hani biliyorsun ki geçmişte sana şu kadar şu kadar, annene babana şu kadar şu kadar, işte kardeşlerine ya da işte ne bileyim herhangi bir durumla ilgili birileri bir şeyler yaptı, tamam mı? Biliyorsun yani o insanlar sana 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl şunu yapmışsa diyorsun ki tamam, insanlık adına konuşayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Tamam, ben kişisel gelişimimde birçok şeyi aştım. Dünyanın gelip geçici olduğunu gördüm. İnsanları çok takmamam gerektiğini fark ettim. İnsanlar için yaşamamam gerektiğini fark ettim. Ama işte ahan da kötüler. <laughs> Bak ahan da kötüler. Ne yapayım? Neresini affedeyim diyorsun. Yani insanın içinden o şeyi çıkarıyorlar, anladın mı? Böyle işte öyle görünüyor. Yani hani yine haklı olduğunu ama bak bu şundan da kaynaklanabilir. Hani şöyle olmak isteyebilirsin. Yani tamam bak ben haklıydımı illaki ispat etme çaban var. Ama sana orada göstermeleri, sistemin göstermek istediği şu var. Sen olgunlaştın. Sen tabiri caizse erdin. Ermek nedir? Bir olayla ilgili çok iyi bir noktaya gelmek demektir. Yaşadığın şeyi 20 yıl yaşarsın ve artık yani dersin ki tamam bu insanla bir milim ilerlenmez. Bu insan asla ve asla düzelmez dediğin noktada sen o insanı olduğu gibi kabul ettiğin zaman Ermiş oluyorsun. Yani diyorsun ki tamam, bu konuyla ilgili ben alacağım dersi aldım. Burada biraz böyle olman gerektiğini gösteriyor. Senin haklı çıkman bir şeyi değiştirmiyor. Yani tamam, o kişiler zaten öyledir. Onların karakteri zaten öyledir. Kendine neyi ispatlamak istiyorsun? Yani evet ben haklıyım. Bu senin için neyi değiştirir? Kendini tatmin etmekten başka neyi değiştirir? Söylemek istediğim bu. Burada gerçeklerle yüzleşelim. Olur mu? Yani hayatta yaşamak istediğin ne var? Yani illa akrabalarınla yüzleşmek mi? Kendini haklı çıkarmak mı? Onların kötülüğünü dünyaya ispatlamak mı? Yoksa kendi istediğin ideallerini yaşamak, hayatını yaşamak, hayallerindeki hayata kavuşmak mı? Ne yapacağım boş ver demek en doğrusu. Herkesi kendi karakteriyle, kişiliğiyle, insanlara ve yaşama bakış açısıyla bırak ne halleri varsa görsünler. <laughs> Kendinize iyi bakın, hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.